Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir fivem gerçekçi grafik paketi videosuyla daha karşınızdayım. Son videoma gene çok güzel bir beğeni, çok güzel yorumlar atmışsınız. Teşekkür ederim. Bugün de sizlerin istediği yorumlardan bana özelden yazılan quantv paketiyle karşınızdayım. Daha fazla bu tarz videolar için kanala abone olmayı, video like atmayı ve grafik paketini de beğendiyseniz beğendim yazmayı, yorumları unutmayın. Hiç uzatmıyorum. Aynı şekilde bu grafik paketinde Discord adresimize girerek açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ben Discord adresi girdiğinizi ve indirdiğinizi varsayıyorum. Bu arada hemen geçmeden şunu da söyleyeyim. Ucuz bir miktara fivem, aimbot, Falake tarzı hileleri satıyorum. Haberiniz olsun. Eğer ilgilenen varsa, almak isteyen varsa aynı şekilde bana Discord'dan da yazabilir. Neyse, uzatmıyorum. Dediğim gibi ben indirdiğinizi varsayıyorum. Discord'a geldiniz, işte indirdiniz diyelim. Hemen buradaki dosyayı klasöre ayıkla diyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, bundan sonra bunda bir işimiz kalmıyor. Burada klasörü buraya koyalım. Evet, bunu açıyoruz, çift tıklayarak giriyoruz. Ve şu şekilde FiveM'e sağ tıklayıp özellikler, dosya konumunu aç deyip fivem Application Data diyoruz. Buraya geldikten sonra arkadaşlar buradaki mods'u bakın. Gördünüz mü? Mods'u direkt alıp şöyle atıyorsunuz. Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Ardından plugins var. Plugins'ten buraya geliyorsunuz. Buradan bunu böyle atıyorsunuz. Plugins'te attıktan sonra buradan geliyorsunuz. Buradaki NB dosyasında arkadaşlar geliyorsunuz. Plugins'in içine atabilirsiniz. Ben atmayacağım. İster atın ister atmayın. Bunu atarsanız eğer biraz FPS'inizde düşüş yaşayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ben o yüzden biraz atmayacağım. Neyse, uygula deyip tamam deyip çıkalım. İsterseniz FiveM'e geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldik. Buradan Home tuşuna basarak Reshade'i açıyoruz. Bu arada Reshade'i ben ilk videomda güncel olmayan halini size atmıştım. Bazı arkadaşlar demişti açılmıyor abi falan artık diye. Discord'umuzda Reshade'in güncel linkini de koyacağım. Haberiniz olsun. Oraya girip indiriyorsunuz. Kurulumu ilk videoda var. O yüzden sıkıntı yok. İlk videoya gidip kurulumunu yapabilirsiniz. Buradan bu Technicolor 1 2'yi açabilirsiniz. Ya da keyfinize göre işte bunları açabilirsiniz oyun içinde. Fark etmez. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Benden bugünlük bu kadar. Şimdi size oynanışı göstereceğim. Oynanışla baş başa bırakacağım. Daha fazla bu tarz videolar için kanalımıza abone olup 1000 abone yolunda bize destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.